Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 8. sınıf matematik çalışma kitabının sorularını çözeceğim. İlk 5 tanesini çözeceğim. Siz de benimle beraber takip edebilirsiniz. İlk sorumuzda demiş ki bir çuvalda 37 kilogram pirinç vardır. Bu çuvala en az kaç kilogram daha pirinç eklenirse çuvaldaki pirinç hem 3 kilogramlık hem 5 kilogramlık poşetlere hiç artmayacak ve poşetlerin tamamı dolacak şekilde paylaştırılabilir. Yani kısacası EKOK 3 ile 5'i soruyor. Bu da ikisinin çarpımı 15'tir. Şimdi 37 kilogram pirinç var dediği için 15'in katlarına bakacağım. 15, 30, 45, 60. Yani 60 da olabilir ama en az dediği için 45'i alacağım ben. Şimdi 45'ten 37'yi çıkartırsam 8 kilogram yapıyor. Yani 8 kilogram daha eklersem çuvala 3 ve 5'in katı olacak. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Şekilde asal çarpanı 2 ve 3 olan sayıların bulunduğu kareler boyanıyor. Şeklin boyalı hali aşağıdakilerden hangisidir? 24 8 ile 3'ün çarpımıdır. Yani 2 üzeri 3 çarpı 3. 25 5 üzeri 2. 35 7 ile 5'in çarpımı. 54 de 27 çarpı 2'dir. Bu da 3 üzeri 3 çarpı 2. Bunlar olmaz. 2 ve 3 yok. 24'te 54 olacak. O da A şıkkında var zaten. Üçüncü sorumuz fen bilimleri dersinde bitkilerin farklı ortam ve koşullardaki büyümelerini araştırmak isteyen Gizem 20 santim boyunda iki fidan alıyor. Bu fidanların farklı ortam ve koşullarda bir ay boyunca büyümelerini gözlemliyor. Gizem bir ay sonunda fidanların boylarını santimetre cinsinden ölçüyor. Ölçtüğü bu uzunlukların asal çarpanları aynı olan iki doğal sayı olduğunu görüyor. Bir ay sonunda birinci fidanın boyu 80 santimetre olduğuna göre ikinci fidanın boyu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi iki tane fidanımız var. Bu 80 santim oluyor. Bunun asal çarpanlarıyla bunun asal çarpanları aynı olmak zorunda diyor kısacası. 80 nedir? Şuraya yazayım. 8 çarpı 10 değil mi? Bu 2 üzeri 3. Bu da 5 çarpı 2. Bunu da buna eklersem 2 üzeri 4 çarpı 5 yapıyor. Yani asal çarpanları 2 ve 5 olan sayılara bakacağım. A şıkkına bakalım. Bu ne? 25 çarpı 4 değil mi? Bu 5 üzeri 2'dir. Bu da 2 üzeri 2'dir. İlk şıktan zaten bulduk da şuna bakalım mesela. 120 ne? 4 çarpı 30 desem bu 2 üzeri 2. Bu 15 çarpı 2 yapar. Bu da 5 ile 3'ün çarpımı 3 tane asal çarpan olacak, olmaz. Bu da aynı şekilde. 150 de aynı şekilde. Cevabımız A seçeneği.
Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Özdeş olan iki banyonun zeminleri kare şeklindedir. Bu banyoların birinin zemini 15, diğerinin zemini 30 cm kenar uzunluğuna sahip kare fayanslarda kaplanmıştır. Kaplama işleminde 16'lı paketler halinde satılan şekildeki fayanslar kullanılmıştır. Kaplama işlemi fayanslar kesilmeden, aralarında boşluk bırakılmadan ve üst üste gelmeyecek şekilde yapılmıştır. Açılan paketlerdeki fayansların tamamı kullanıldığına göre bu özdeş iki banyonun zemini kaplamak için kullanılan toplam fayans sayısı en az kaç olabilir diyor. Şimdi ilk bunu ele alalım. Şimdi 16 demiş ya. Şöyle bir banyoyu çizeyim. Yalnız burada özdeş olan iki banyo diyor. Özdeş olacak, burası önemli. 16 olması için 1, 2, 3, 1, 2, 3 şekilde koysam. Şimdi burayı dikkatinizi çekmek istiyorum. 15 santim demiş ya. Burası da 30 santim. Bunu bu şekilde bölersem arkadaşlar, bunun bir parçası bundan 4 parça olacak. İlk bunu yerleştiriyorum. 16 parça yerleştirdim ya. 16 tane zaten buradan geldi. Şimdi burada da şöyle yaparsam 4 tane olması gerekiyor her birinde. Çarpı 4 olması lazım. Yani 16 çarpı 4 olacak. 64. 16 da zaten büyüğe kullanmıştım. 64 artı 16'dan 80 yapacak. O da D şıkkı. Şimdi geldik 5. sorumuza. Alanı 400 metrekare olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin uzun kenar uzunluğu ile kısa kenarının uzunluğu aralarında asaldır demiş. Bahçenin kısa kenarının uzunluğu metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şıklardan gideceğiz olabilir dediği için. Şimdi 4 olsa kısa kenarı 400'ü 4'e bölersek 100 yapar. Yani 4 çarpı 100'dür bu. Bu aralarında asal mı? Değil. 5 olsa 5 çarpı kaç yapar? 80 yapar. Bunlar aralarında asal mı? Değil. Bu 8'e baktığım zaman 8 çarpı 50 olacak. Bunlar aralarında asal mı? Bunlar da değil. 16'ya baktım zaten cevap 16 oldu da. 16 ile bu da 25'in çarpımı 400 yapıyor. Bunlar aralarında asal, onun için değişik olacak. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer video çözümünde de 6. sorudan devam edeceğiz. Beklemede kalın. İyi çalışmalar diliyorum.